Captain Tsubasa 3 Koutei no Chousen'de 16. bölüm. Hepinize merhaba dostlar. Evet, hemen şuradan takım verilerimize gideceğiz. Japonya Amerika karşısında ikinci kez, ilk defa milli takımlarda bir takıma karşı ikinci kez mücadele edeceğiz. O da işin ilginç bir yönü gibi geliyor bana. Hemen kadromuza bakacağız. Şuradan Misugi'yi full maç oynatalım. Şuradan 10 numara. Bu arada hemen yorumlarınızı da okuyayım. Ben diyorum bir şey eksik ama ne eksik? Bir kardeşimiz ilk yorum demiş. Eyvallah. Bir kardeşimiz CT2X derslerini sormuş ama onu daha önce açıklamıştık zaten. Şu kırmızılı forma efsane. Hakikaten insanın hatıralarını canlandırıyor değil mi? <laughs> Wakabayashi bu oyunda Wakashimazu'nun hareketlerine bakarsak bayağı kötü ama ben bitirdim bu adamla demiş. Acaba Wakabayashi ile mi? Herhalde Wakabayashi'yle bitirmiş. Mihail'in Rosebuster şutuna... Ha, şutu vardı değil mi bunun? Yani şut öğreniyordu. Rose Dancer çalımı kadar Rosebuster şutu da etkili. Maç başlar başlamaz Huega'nın ilk Tiger şutu Nankatsu kalesine çektiği gibi yapıyor demiş. Vay be. Ulan nelerle uğraşıyoruz kardeşim ya. Seni buraya alın. CT3 Mobile nasıl oluyor demiş. Vallahi hiç denemedim ama telefonda da oynamanı tavsiye etmem bu tarz oyunları. Çünkü hem ekranı küçük hem sorunlar verebiliyor. Onun yerine daha böyle denenmiş işte Hamachi ile bağlanmayı deneyebilirsin. Robson CT3'ün en iyi savunma oyuncusudur. CT4'te Murphy Hill mı? Beraber en iyi savunmacıymış. Ya Robson gerçekten çok iyiydi o maç. Yani fark açılmadıysa Robson'un sayesinde. Çünkü onun geride olduğu pozisyonlar biz goller attık. Oyun içi levelleri görme taktik verildiğini bilmiyordum. <laughs> PvP atmadan seriyi sonlandırma demiş ama PvP için yani şartların oluşması da çok zor. Yani internet bağlantısı da iyi değil. Tekrar bir facia yaşamayalım. Dur. Abi sürekli hayatının yolunda gitmediğinden bahsetmişsin. Bir sıkıntı var. <laughs> Ya genel şeyler ya, öyle kişisel bir şey yok. Hani yok efendim virüstür, efendim işte ekonomik krizlerdir vesairedir. Onlar canımı sıkıyor yani. Şuraya aldım. 8 ve 5. Güzel. O Huega vardı, onu indiriyorduk. Şimdi bu adamı nasıl durduracağız? Orası da ayrı bir mesele. Morisaki değil lan.
Hı. Kadro o şekilde. Bilgi ekranına bakalım. Mihael garip biri. Ancak kendine has zorlu bir rakip. Bir kez kazandınız diye onu hafife almayın. Almayız kardeşim yani, sen dert etme yani. Hadi bakalım, kötü olan kazansın. Saruzaki, sizi yenebilmek için bu şutu geliştirdim. Rose Buster. Ulan maç başlar başlamaz şut çekeceğini söyledi ama arkadaşımız. Güllerden hadi hadi Vakas, hadi Vakas. Yapma. Aferin direkt. Of. Evet, Taro Misaki ile gidiyoruz. Geçen maç yaptığımız hataları bu maç yapmayacağız inşallah. Misaki Matsuyama ikilisine öyle bir asıldık ki yani. Enerjilerini çok hunharca kullandık. Hadi Matsuyama. Az kaldı, az kaldı. Geçebilir mi ikisini? Hadi bakalım. Geçer bence. Matsuyama'dan bir çalım. Oh no. Top dışarı çıktı. Tuzu nerede lan? Ha. Şöyle bir deneyelim bakalım. Fake taktiği ya.
Oo. Şimdiden de geçirdim penaltı diye ama. Jun'la penaltı atamıyoruz. Matsuyama'yı getirelim. Evet, arkadaşımızın dediği gibi geçen maç şey yapamadık. Bu maç üzerine vuracağız ve kaleci yakalayacak büyük ihtimal. Biliyordum. Hissetmiştim. Ama ben sözümün eri bir adamım. Ben o gol atarım. Çak bakayım bir eagle shoot. Vur bir önce vur. Oh no. Ha. Yapma be. Hızlı. Şuraya koysak. Belki 6 numara kesmeye çalışır ama biraz daha kaleye yakın bir yer. Maçın başından itibaren Japonya Amerika kalesini ablukaya aldı. Yalnız Wakashimazu Rosebuster'ı yiyecek büyük ihtimal. Yani biz bu golü attığımızın arifesinde golü yiyeceğiz. Çok sağlam durmuyor çünkü. Tam bir fake de sanat. Bunu sevmiyorum ya. Top rakibe gidiyor. Bir daha fake make yapmayacağım. Kap şu topu. Gitti canım enerji. Pas da verebilir ama kay ayağına. Güzel. Değil. Güzel değil yani. İşte golü yese de en azından ikinci yarı belki dinlenmiş bir Wakabayashi işe yarayabilir.
Çıkar şu topu hadi koçum. Geçen maç, yani geçen sefer direğe çarpıp patladı. Şimdi kurtar hadi. Aferin. Bu sefer golü bulalım ya. Çok pozisyon arıyorum, çok. Tsubasa Misaki ikilisinden Golden ikili. Yani ikili oyun geliyor. Sarsıntısız icra edildi. Bakayım. Suya verip bir drive shoot'a gol atalım. <laughs> Şurada bir turbo boost yapalım. <laughs> Drive shoot geliyor. Yer mi kaleci? Yer bence. Vur lan vur. Ulan turbo açtık bir de ya. Top bir o kalede bir bu kalede ama bir türlü gol gelmiyor. Şurada bildiğin yığılma var o 8-5 falan. Yok abi, ben gol yemeden kendime gelmeyeceğim ya. Yani hissiyatım o yönde. Vay uyanık. Çalıma girecek. Ulan taktiğim hiç sonuç vermedi şu ana kadar. Yani direkt tamamlayacaklar ama bu sefer gol atacaklar yani şanslı bir yere kadar. <laughs> Keşke çalıma girseydik. Tepiklerdim onu. Hadi Ishiza bir penaltı yaptıracak. Aferin lan. Evet.
Verkaç kullansak, şey yapsak. Gol lazım. Oyuncuları da kullanamadık. Top bir o kalede bir bu kalede. Ama bir türlü gol gelmiyor. Heyecan dorukta. Karışma lan topuma. Hadi yallah. Dokunma yürü. Çelimsiz. Allah'ım bir turbo boost daha. Yiyeceksin elbet. <laughs> Ve sonunda gol geliyor. Abi ben bu oyunda niye bu kadar geç golleri buluyorum? Çok zor gerçekten oyunu oynayabilmek. Bak Tosu pert oldu. Yani bir forvetin pert olması. Hadi Matsuyama ye onu be. Bu hata şey yaparsak ikinci yarı... Gerçi Wakashimazu da fena değil bir şekilde kurtarıyor, ediyor. İlk maçtaki gibi. Of. Hadi Misugi al şundan topu. Oh no. Kojiro olsaydı uçururdu vallahi onu ya. Gözüm hep seni arıyor Kojiro. Neredesin sen? Tachibana kardeşler de alabilir. Eğer pas verecekse belki Misaki de özel pas kesmesiyle o pası kesebilir. Avantaj var. Hadi Misaki kapa topu. Zaro Misaki. <laughs> Güzel aldı. Nita'ya ver koştursun. Evet ilk yarı bitiyor zaten böyle olacağı da belliydi. Bakalım bir enerjilere. Tosu çok kötü. Tachibana kardeşleri kullanabiliriz. Matsuyama fena değil falan filan. Bakacağız. Hadi bakalım.
Evet, biz başlıyoruz. Top Nitta'da ne oluyor lan? Aha, Ishizaki. Rosebuster da neymiş? Bu kadarını ben de yaparım. Haydi. <laughs> O çirkin bir şut. Rose'dan ziyade Yamazaru Basur değil mi? <laughs> Ulan Ishizaki'nin çektiği şut bu kadar olur. <laughs> Allah'ım ya. O Yamazaru dediği dağ maymunu. Sürekli maymun maymun deyip dalga geçiyor Mihail bunlarla. Çok komikti lan. <laughs> İşte oraya direkt de patlıyor. Aferin be. Ya aslanım. Ne cüretle benim çorabımı. Bugün özel yepyeni çorabımı. Affetmeyeceğim. Affetmezsen affetme aslanım. Aa, yapma be. Nereden çıktın lan sen? Orada bile değilsin ya. Neyse. Haydi Wakashimazu. Nitta ile ilerliyoruz. Topu taşımak için en doğru isim aslında ama. Nadare Kogeki. Yardır. Sen niye o topu dokunuyorsun kardeşim ya? Gol atalım, ondan sonra Ishizaki ile bir şut vurabiliriz. Adam şutun isim babası oldu lan. Yamazaru Buster. Yapıştır.
Ve gol geldi, güzel. Dur, şöyle yapalım. Bir pozisyon belki kornerde falan ileri gelirse Ishizaki ile. O şutu bir daha vurmak istiyorum. Bir daha direğe çarpsın bir daha. <laughs> Ulan var ya. Bir de artistlik yapıyor. Ben de yaparım falan gibisinden. Ama en azından bir özel şut oldu. Keşke CT2'de olsaydı. Tamam kay o zaman, bekle. Oğlum nasıl bir çalımdır öyle ya. Topu sektire sektire gidiyor. Ah Misugi ah. Sen alaydın bari topu. Evet, bir Rosebuster daha geliyor. Zaten iki sıkımlık canı kaldı. İki kurtarışık. Aferin be. Wakashimazu hakikaten harikalar yaratıyor ya. Evet, Nita ile ilerliyoruz. İşteki gel lan. Yamazaru Buster vuracağız aslanım. Şeyde kornerde falan yapsak daha iyiydi ama. Lan ne Misaki ile adam akıllı şut vurduk ne Misugi ile. Alayına Ishizaki ile.
<laughs> Şimdi belalar operasyonunun en bela üyesi Ishizaki. İnanamıyorum ya. Şut var lan doğru. Vur ulan. Ulan bu da şut geliştirdi ya. Misaki'nin özel bir şutu yoksa yani yerden ne diyeyim. Şutun ismi Dağ Maymunu ve şutun gidişatında muz var. <laughs> Ishizaki'nin isimdeki ilk kanji olan Ishi taş anlamına geliyor. Mihail bu kısmın yerine maymun anlamına gelen sarıyı koyarak Ishizaki'yi sürekli taciz ediyor. Tamam, bazı şeyleri tadında bırakalım daha iyi. Şöyle bir twin röveşata vurmak istiyorum. Lan Miso biraz gör de teknik al lan. O uçtu. Ve gol geldi 3-0. Tamam, şu dakikadan sonra skoru zor çevirirler. Matsuyama topu kaparsa Tsu'nun drive pass, Misugi'nin hyper röveşatasını deneriz. Arada belki Ishizaki'nin şutunda vurmaya devam ederiz. Dağ maymunu şut diye şut mu olur la? Tachibana kardeşler Warrior'da çalışırken böyle maymunları görüp onlardan teknik falan öğreniyorlardı. Top saklama falan filan vardı. Hani onlara desem mantıklı da.
Kimse topu dokunamıyor ya. Oğlum şöyle ayağını koyacaksın. Penaltı yaptırtması o da. Tamam, bu sefer gol için deli gibi bir istek var bunlarda. Ah Vegito. <laughs> Korner. Hayret, nasıl oldu da pas verdi bu herif. Herhalde çalımlarla falan girecek. Oh no. Hadi sola. Biriniz engellesin zaten. Belki dördüncü golü buluruz. Haydi koçum. Sinirlendi. Oh no. Ha. White. Şutu kurtarabilir mi? Risk atmanın lüzumu yok. Eline sağlık Wakashimazu. Gerçekten harika bir performans sergiledin şu ana kadar. Yerine dinlenmiş bir Wakabayashi geçiyor. Bakalım şutu yakalayacak mı? Ulan o kadar artistleniyordum. Bir şutu engelleydim bari. Haydi Wakabayashi. Yapma. Lan geçtin dakikada bir gol yedin ya. Hakem bitirmek üzere ama. Maç bitiyor. Hey Saruzaki. Ne var yine mi sen? Sana karşı kaybettim. En iyi maymun sensin, tamam mı? Mihael.
Sadece atmosferden etkilendiğim için böyle söyledim. <laughs> Sen var ya sen. 43 level mi? Bir level mi atlamış? Japonya İtalya maçı öncesi. Universal Youth turnuvasında Japonya İtalya'ya karşı. İtalya kalesini Perfect Keeper Gino Hernandez koruyacak. Tam bir bela. Vay be. Evet dostlar, <laughs> ilginç bir maçı geride bıraktık. Ishizaki'nin şut öğrenmesi gerçekten çok ilginçti. <laughs> Bayağı güldürdü. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde bakalım İtalya'ya karşı neler yapacağız.